Herkese merhaba. Bugün 24 Kasım 2022 günlerden Perşembe, artık haftanın sonuna doğru yaklaştık. Bakalım başlıklarda neler var? ABD piyasalarının FOMC tutanaklarında pozitif görüntü. Ethereum'dan çok önemli bir güncelleme haberi ve Bitcoin'in fiyatlanmasında kritik direnç noktaları. Evet, herkese yeniden merhaba. Tabii ki dünden gelen önemli açıklamalar vardı, veriler vardı. ABD tarafındaki endekslerin kapanışında pozitif bir kapanış görünümü vardı. Bunun en önemli sebebi tabii ki FOMC tutanakları içerisinde güvercin bakış açısının netleşmesi. Bununla birlikte aslında ekonomide yavaşlamayı gösteren verilerin FOMC tutanaklarına göre biraz daha aslında faiz arttırımlarının güvercin bakış açısına doğru düşürüleceği, yani azaltacağı ile ilgili bazı açıklamalar vardı bunun içerisinde. Tabii ki bunun içerisinde yine de belirtilen bir kısım var ki hala bu sürecin ne kadar uzun bir dönem devam edeceği belli olmuyor. Bunun etkisiyle birlikte piyasalar biraz daha rahat bir nefes aldı. Endeksler pozitif bir görüntü sergilerken sabah saatlerinde tabii ki Asya piyasası açılışta biraz daha karışık görünümden pozitif bir görünüme kaydı. Bugün veri takviminde de Avrupa Merkez Bankası'nın toplantı tutanakları yayınlanacak. Bugün hem de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın da faiz toplantısı gerçekleşecek. Gündem biraz hareketli olabilir. Bugün biraz daha minik volatil ama yukarı yönlü alıcılı tarafa geçebilir. Dolar endeksi de 106 doların altına biraz daha geriledi. Bununla birlikte Amerikan 10 yıllık tahvil getirilerinde de bir gevşeme söz konusu. Tabii ki bu olumlu havayla birlikte kriptolar üzerine de etki etti mi? Tabii ki. Evet, FOMC tutanaklarının pozitif havası Bitcoin, Ethereum ve birçok altcoin'de yine harekete geçirerek tepki alımları, buy the dip alımları ve biraz daha risk iştahını minik şekilde tetikleyecek hareketlere sebep oldu. İnsanlar biraz daha işlem yapmaya başladılar 24 saat içerisinde ve Bitcoin aslında fiyatlanmasıyla birlikte bu sabah saatlerinde 16.559 doların üstüne çıkmaya çalışıyor. Ethereum ise 1200 dolar kritik psikolojik direnç noktasıydı. Oraya geçmeye çalışıyor, kendini test etmeye çalışıyor o seviyelerde. Birçok altcoin var, biraz daha tersi düşenler var. Yani genel piyasa yeşil olsa da negatife düşen, daha öncesinde kendini pozitif almış olan token ve coinler var. Ama şuna dikkat çekmek istiyorum ki aslında kripto piyasa değeri toplamda düne göre biraz daha bugün yükselişe geçse de en çok 24 saat içerisinde DeFi üzerindeki token ve coinlerden işlem yapıldığı zincir üstü metriklerde belirlendi. Akabininde de stable coinlerde de kripto piyasası içerisinde %95 hacmi oluşturan işlem hacmi yapıldı stable coinlerde. Bu da önemli bir noktaydı. Buradaki zincir üstü metriklere baktığımızda tabii ki Dikkat etmemiz gereken bazı noktalar da var. O da kurumsal alıcıların, balinaların şu anda biraz daha sessiz kaldığıyla alakalı. Ama arka planda şöyle bir rapor var. Google Alphabet firmasının yapmış olduğu 2021 Eylül ayından ve 2022 Haziran ayına kadar aslında blockchain üzerinde ciddi yatırımlar gerçekleştirdi. Bakın bunlar gerçekten güzel gelişmeler. Zaten her ay, her gün neredeyse Polygon altyapısıyla ilgili de güzel gelişmeler vardı geçtiğimiz hafta biliyorsunuz. Mutlaka bir işbirliği ve bir güncelleme haberi geliyor. Ve Google'da 1.506 milyar dolarlık aslında toplam bir yatırım tutarıyla birlikte blockchain üzerinde yatırım yaptığını duyurdu. Evet, bunun akabinde fiyatlanmaya geleceğiz. Onun öncesinde birkaç kripto gelişmesi var. Bakalım nelermiş. Geliyorum ilk haberimize. Quant Network UST adlı bir tokenizasyon firmasıyla işbirliği yaptığını duyurdu. Bu neden önemli? Çünkü geleneksel piyasalara bunu taşımak istiyorlar. 2014 yılında hacklenen Mt. Gox firmasının cüzdanından bir işlem gerçekleşti. Toplamda 10.000 Bitcoin transfer yapıldı. Henüz ne amaçla yapıldığı da bilinmiyor. Bitcoin madencilik firması olan Scientific 3. çeyrekte 400 milyon dolarlık zararda olduğunu açıkladı. Aave Network üzerinden Curve tokenları alan bir hacker var ve bu tokenları short pozisyonlar alıp piyasadaki fiyatı manipüle etmeye çalıştı. Tabii ki başarılı olamadı. Evet, Ethereum tarafından gelen güzel bir güncelleme haberi var. O da stake edilen Ethereum'ların şu anda DevNet üzerinden çekilmeye başlanmasıyla ilgili bir işlem gerçekleştirdiklerini duyurdular. Bu işlemin adı da Shanghai. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekilde. Şimdi fiyatlanmaya bakıyoruz. Evet, fiyatlanmaya geçmeden önce bugün aldığımız altcoin'i söylüyorum size. O da tabii ki The Sandbox. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda The Sandbox'ın Türkiye'de bir etkinliği gerçekleşti ve Türkiye pazarı ile ilgili güzel bir röportaj verdi. Bunun akabinde de tabii ki yapacağı yatırımlarla ilgili açıklamalar geliyor ama aynı zamanda da The Sandbox'ın biliyorsunuz ki Metaverse konusunda önemli bir yeri var diyebiliriz. Ama zincir üstü metriklerde maalesef biraz daha işlem hacmi düşük. O da NFT'lerin aslında alım satımıyla alakalı, NFT kısmıyla. Yani zincir üstü metrikler yalan söylemez ama burada da yine birazcık piyasanın değişkenliğinde de dikkate alıyor olmak lazım. Evet, hızlı bir şekilde ekrana döndüğümde Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP'ye baktığımızda piyasa büyüklüğü olarak karşımızda. 6 top 20 coin'imizde XRP'nin hemen arkasında Cardano varken bugün itibariyle Dogecoin var. Çünkü Cardano, yani ADA coin'imiz biraz daha piyasa değerini düşürecek fiyatlanmalara geri döndü diyebiliriz. Hemen arkasından da Polygon kendisini takip ediyor.
Evet, Litecoin yine kendini piyasadan ayrıştırdı. Pozitif ayrıştırmasıyla ön plandaydı son dönemlerde. Bugün biraz daha artık o kar satışlarını gördüğümüz Litecoin'in kırmızıya döndüğünü görüyoruz. Bununla birlikte piyasanın yeşilliği, piyasanın aslında kriptolar üzerinde de FOMC tutanaklarının güzel bir etkisi biraz daha risk iştahını minik ufak bir şekilde, tekrar ediyorum, tetiklemiş olabilir diyoruz. Ama bunlar bir tabii ki yükselişin devamı gelecek şekilde değil de önemli olan bu kritik haftayı bir şekilde geçirmek aslında. Çünkü bu tutanaklardan sonra piyasanın yönü biraz daha belli olacak demiştik. Şimdi bu saatten sonra fiyat düşüklüğü ya da yükselişi değil de fiyat düzeltmelerini yukarı yönlü birazcık görebiliriz kriptolar üzerinde. Bu da önemli bir nokta. Evet, burayı geçiyorum. Geliyorum Bitcoin'in teknik analizine. 4 saatlik açık. Hareketli kapanış ortalaması baktığımızda 14 mumluk. Hareketli ortalamayı da 9 olarak baktık. Genel olarak yani buradaki rakamları küçük tutuyorum 4 saatlik baktığımız için ve hareketli kapanış ortalamasına göre 14 mumluk harekette bunun üzerinde seyreden bir fiyatlanması var. 16.605 dolarda fiyatlanıyor şu anda. Buraya geldiğimizde de zaten bu süreç içerisinde yukarıda en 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 kırması gereken noktalardan biri de 18.118 dolar seviyeleri aslında Bitcoin için kritik noktalar olabilir diyoruz. Şimdi konsolide olduğu bir fiyatlanma görüyoruz burada. Hemen şöyle yakınlaşalım. Şu alta tepki verdiği kaseyi geçelim. 22 Kasım'da, 21 Kasım'da bir kase oluşturmaya çalışmış. 4 saatlik baktığımız için söylüyorum bunu. Buraya geçtiğimizde konsolide bir fiyatlanma göstermeye çalışacak. Bu fiyatlanmasını 17.000 doların üstünde tutması lazım ki aslında biraz daha yukarı yönlü hareket etme eğilimine geçebilsin. Şu an hala 16.600 dolarda kendini tutmaya çalışıyor. Hemen şöyle akabininde geldiğimizde fiyatlanmaların en en hareket etmediği sabit noktası neresi? 16.688, yani tam anlamıyla bu rakamlarda biraz daha konsolide kalmaya çalışabilir. Düzeltme fiyatı yapmaya çalışabilir. Yani düzeltme fiyatını zaten bu rakamların üzerine çıktığında başlatacak. O yüzden geri çekilmeleri de yine buradaki kase görüntüsünü oluşturdu. 15.800 dolara kadar yine geri çekilmesi gerçekleşirse o seviyelere inebilir diyoruz. Evet, bunu da geçiyorum. Ethereum'a geliyorum. Ethereum'a geldiğimde Ethereum'da da burada bir aslında 4 saatlikte de fincan kulp formasyonu oluşacak gibi gözüküyor ama günlükte bakmak daha sağlıklı olur bu formasyon için. Şimdi aşağıya baktığımızda şuradaki yatay trend çizgim 1040 doları gösterirken yukarıda benim kritik direnç noktası 1200 ile 1211 dolar seviyeleri aslında kritik. 1220 diyorum bazen, 1211 diyorum ama 1211 neye göre dedik? 4 saat diye göre dedik. Günlük bakıldığında da 1220 dolarlar gayet makul seviyeler olacaktır Ethereum için. Şu an 1200 dolarda zaten fiyatlanıyor. Bu noktalar Ethereum için çok kritik. Evet.
S&P 500'e <laughs> bakmamıza gerek yok ama son mumların zaten alıcılı tarafta olduğunu görüyorsunuz. Bir anda oka basınca altta S&P 500 geldi. Evet, Ethereum'u buradan geçtikten sonra S&P'ye şimdi geliyorum The Sandbox'a. The Sandbox'ta yatay trend çizgilerimde belirttiğim yerler var. Burada da bir formasyonu yine oluşturmak mümkün ama buradaki kase görünümü yine 4 saatlikte çok artık net bir şekilde belli. Fincan kup formasyonu gerçekleşirse buradan tekrardan yine aşağıya doğru geri çekilirse 0.53'lere kadar geri gelebilir. Burada hareketli ortalama ve hareketli kapanış ortalamasında baz almak lazım. Zaten 22 Kasım'daki seviyesine tekrar gelecektir diyoruz. Oradaki seviyeden alımlar tekrardan gelip yukarı yönlü bir hareket etmişti. Şimdi sonrasında tabii ki şu an benim belirttiğim 0.57 bir çizgi var, yatay trend çizgisi. Şu an belirttiğim noktada fiyatlanıyor The Sandbox. Ama burayı destek alırsa, yukarı yönlü hareket ederse 0.61'e kadar yolu var ama şu an zaten bir kar satışın geldiğini, hacmin çok yüksek olmadığını görünce kar satışlarıyla birlikte buradaki kup kısmında oluşturacak gibi gözüküyor The Sandbox için diyorum. Evet, genel olarak teknik analizde bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Bugün Bloomberg yayınımız var. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.